Öğreniyoruz. Ne ala işine yarıyorsa. Evet. <laughs> Motivasyon videoları hakkında ne düşünüyorsun? Ee, ben abi <laughs> şimdi motivasyon videoları, ben lise yıllarındayken böyle kişisel gelişimin çok yüzeysel kısmıdır motivasyon videoları. Hani kötü değil bence ama yani çok aşırı yüzeysel kısmıdır. Ve ben lise yıllarımda motivasyon videoları izleyerek uyuyordum abi. <laughs> Hani böyle hep bir şeyler konusunda gelişmek istiyordum ama hep böyle hantallık yapıyordum. Video oyunları oynuyordum. İşte ne bileyim hani çalışmıyordum yani, tembeldim. Ve e, ama yaptığım bir şey vardı. Yatmadan önce <laughs> nedense hep yatmadan önce motivasyon videoları izleyip gaza geliyordum, tamam mı? Diyordum ki aa, yarın çok farklı olacak. Yarın her şey bambaşka olacak falan diyordum. <laughs> Yarın kalkıyorum yine aynı şey. Bunu böyle haftada birkaç defa yaptım oluyordu. Şimdi motivasyon videoları güzel. Hani tabii ki e, bir açıdan sizi gaza getirebilir. Bir açıdan yer yer bakış açınızı genişletebilir. Yer yer bütün motivasyon videoları yapmaz bunu ama şunu unutmamak lazım. Motivasyon dediğiniz şey içsel bir şeydir. Çoğu insan motivasyonu dışarıda arar. Dışarıya bağladığınız herhangi bir motivasyon hiçbir zaman sürdürülebilir değildir ve toslarsınız, eski hayatınıza anında geri dönersiniz. Peki şunu soracak olabilirsiniz. İçsel motivasyon nasıl üretilebilir o zaman? İçsel motivasyon sadece ve sadece az önce bahsettiğim çalışma etiğiyle ve ustalık yoluyla üretilebilen bir şey. Yani içsel motivasyonu ufacık bir kar topu olarak düşünün ama tepeden başlıyor. Ve bu kar topu sizin her gün oturup çalışmanız, o işi yapmanız. Yani o motivasyon, hangi konuda motive olmak istiyorsanız diyelim e, klavyeyi öğrenmek istiyorsun. İlk başladığında belki yeni satın aldın, hani çok heyecanlısın, biraz başladın ama sonra motivasyonun düştü. Neden? Çünkü düzenli yapmadın ve düzenli gelişmedin. Senin bu konuda motivasyon elde edebilmen için ustalık yoluna tabi olman lazım. Ustalık yolunu kabul etmen lazım. Yani diyeceksin ki ben her gün ne olursa olsun hayatta otuz dakika boyunca hani ölüm kalım olmadığı sürece, ölmediğim sürece veya işte acilen bir yere yetişmediğim sürece bunu yapacağım ve bunu önceleyeceksin. Bunu hayatında önceleyeceksin. Oturacaksın her gün otuz dakika dediysen otuz dakika çalışacaksın ve bunu ilk gün zorlayarak yapsan da içsel motivasyonun o küçük kar olarak başlayan şey büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek ve birkaç ay sonra çığ olmaya başlayacak ve birkaç ay sonra sen zaten buna oturmaktan çok büyük keyif alıyor olacaksın. Yani oturup bunu çalmaktan çok keyif alıyor olacaksın. İçsel motivasyon böyle üretilir. Ha, dış motivasyonun faydası yoktur diyemeyeceğim. Belki bir ara kendini kötü hissediyorsundur. Hayat sana çok karanlık geliyordur. O sırada bir motivasyon videosu hayatını aydınlatabilir. Ama siz de benim yaptığım, lisede yaptığım gibi hani <laughs> akşamları izleyip sabah şahane olacak, işte sabah mükemmel kalkacağım diye motivasyon videosu izliyorsanız o, o bir işe yaramaz abi.